Merhaba arkadaşlar, ben Avukat Gökmen Döner. Bugün yine Güneşli Nahiyesi'nin Kızıkköy'ünde Emniyet Müdürlüğü'nün yapmış olduğu atış poligonundayız. Emniyet Müdürlüğü sağ olsun bizim zerzerislerimize kulak verdi ve zemini düzlemiş. Sökülmüş asfalttan bir zemin yapmak suretiyle baya baya bir perdah yapmış buraya. Bugünkü videomuzda Sterling mühimmatların denemesiyle birlikte CZ marka tabancamızın da zorlama testleri yapacağız. Arkadaşlar, silahın kalitesi 10 tane 20 tane bir şarjör 2 şarjör mermi atmayla falan kesinlikle ve kesinlikle kendini belli etmez. Yine aynı şekilde hamdolsun bizim mali durumumuz falan belli. Kimsenin parasına puluna falan ihtiyacımız yok. Bazı teklifler falan geldi. İşte şu kadar para verelim firmamıza falan, gelin buyurun işte video falan çekin diye. Yani çok özür dileyerek söylüyorum. Eğer o kadar paranız varsa sosyal sorumluluk sahibi bir vakfa ya da derneğe bağış yapmak suretiyle bize derseniz ki biz şu derneğe sizin için bir bağış yaptık, gelip de firmamızın tanıtımı konusunda bize yardımcı olursunuz olun derseniz biz bunu memnuniyetle sizlere yardımcı olacağımızı belirtmek istiyoruz. Biraz sonra çekeceğimiz zorlama testinde ve mühimmat denemesi videolarında kesinlikle ve kesinlikle çekim hatası oldu diye arada kesinti, kırpıntı, birleştirme vesaire falan olmayacak. Eğer arada bir hatamız vesaire falan olursa şimdiden bütün arkadaşlardan özür diliyoruz. Arkadaşlar, CZ marka tabancamın içerisinde ben genel olarak şok emici tampon kullanıyordum. Ama bir spekülasyon falan olmasın diye şok emici tamponunu falan söktüm. Ve yine aynı şekilde ben genel olarak günübirlik taşırken silahımda pek fazla yağ kullanmam. O sebepten dolayı çok az da olsa kızaklarının içerisinde bir yağlama yapacağım. Yine aynı şekilde silahın üstünde benim yapmış olduğum kaymaz bantlar ve kabze kapakları falan takılı. Ve yine aynı şekilde spekülasyon olmasın diye 17 kapasiteli aynı marka ve aynı modelde şarjörleri kullandık. Bu çekimi yaparken ben boş şarjörü yan taraftaki arkadaşlarıma falan vereceğim. Onlar da arka arkaya mühimmat basmaya devam edecekler. Şu anda şarjörlerimizde 100 adet şey basılı, Sterling basılı ve sonrasında Makina Kimya'nın 100 adet 2017 yılında imal etmiş olduğu kırmızı ve 2016 yılında imal etmiş olduğu bu gri renkli kutu olmak üzere toplamda 300 mühimmatı deneyeceğiz. Arkadaşlar, Atış yaparken tutuşumu gevşeyen kabze vidaları falan bozabilir düşüncesiyle yanıma da bir tane tornavida getirdim. İlk 100 atımı şok emici tampon olmaksızın yapacağım. Ondan sonrasıyla alakalı arkadaşlar şok emici tamponumu takacağım. Silahın tutukluk yaptığı yerde mühimmat kaynaklı bir problemi var yoksa kirlenmeden kaynaklı bir problemi var. Onu da silahımızı yine aynı şekilde kesinti yapmaksızın sökmek suretiyle sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Biraz daha geriye doğru geçersek. Batuhan, atış hattında kalıyorsun. Biraz daha geriye geç. Silahtan önde durma. Hedefimiz şu anda 9 metre mesafede çelik hedef. Hedef alışımız kolaylaşsın diye kendisini bir fosforlu boya ile boyadık arkadaşlar. Ve atış var, başlıyoruz.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şok emici tampon olmaksızın 100 adet Sterling'i sorunsuz attık arkadaşlar. Silahımızı söküyoruz ve benim rutin kullanımda yapmış olduğum şok emici tamponu takarak geri kalan 50 mühimmatın atışını yapacağız arkadaşlar. Fişek yatakta sıkıştığı için arkadaşlar iğne emniyetini açmadı. Yine aynı şekilde kabza vida kapağı vidalarını kontrol ediyoruz. Aynı mühimmatı tekrar şarjöre takıyorum.
Biraz evvelki sorunlu mühimmatı attı. Yine aynı şekilde takıldı arkadaşlar. Problem mi? Mühimmattan kaynaklı bir problem mi? Şarjörü kenara koyduk ve yine aynı şekilde devam ediyoruz. Demek ki arkadaşlar silahımız yağsız olduğundan bir sıkıştırma yapmış. Ve son şarjörümüze yüklemiş olduğumuz 50 tane Sterling mühimmat da yine aynı şekilde sorunsuz çalıştı arkadaşlar. Sadece silahımızda yağsızlıktan ve barut gazından meydana gelen kirlenme nedeniyle belli bir kasılma meydana geldi. Ona da belli bir miktar yağ sürmek suretiyle hallettik arkadaşlar. Şimdi Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nun imal etmiş olduğu kırmızı kutulu mühimmatlara geçiyoruz arkadaşlar. Yine <clears throat> bu iki şarjörde müsaade ederseniz şok emici tamponu çıkartıp da atış yapacağım. Ve arkadaşlar şok emici tamponun faydalarını anlatmak gerekirse bakın, ard arda seri atış yaparken kapak takımının yumuşayan yay nedeniyle ne kadar geriye geldiğini ve aradaki şok emici tampon sayesinde kapak takımının gövdeye baskı yapmasına engel olmak suretiyle bir mukavemet sağladığını ve nasıl kesildiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Makine Kimya Endüstrisi Kurumu mühimmatlarına geçiyoruz. Yine kabze kapağı vidalarını kontrol ediyoruz. Atışa da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar, sarsıntı metal hedefimizdeki kaynağımızı en sonunda kopardı arkadaşlar. Şimdi metal hedef sökmek suretiyle atışımıza hedefsiz devam ediyoruz.
Silahımızın iç kısmındaki kirlenmeleri arkadaşlar. Kapak takımındaki durum ve artık arpacığa el değmeyecek kadar ısınmış. Alt gövdeye tortu temizleyici sıkacağım arkadaşlar.
Oo. Namlumuz baya baya ısınmış. Ve yine aynı şekilde atışımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ve arkadaşlar, Sterling mühimmatı denedik. Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nun mühimmatlarını denedik. Hem eskilerini denedik hem yenilerini denedik. CZ'yi de bu kadar kısa bir süre içerisinde bu kadar da zorlamaya çalıştık. Takdir sizlerin. Ben hiçbir şey demiyorum. Hepinize saygılar, sevgiler arkadaşlar.